Hi, I'm going to talk about how is living in America, and I will tell you my experiences about the education that I had. Hopefully, it will help you at the end. Oh my God, this is too much. Cut, cut, cut.
Hello, welcome to my YouTube channel. Today we're gonna talk about English education or living in America or something else. And I have a guest today. She living in America. Hello.
Hi, my name is Ceren. Hopefully my experience will help you on your long way. We will see how it goes.
<laughs> Hoş geldin Ceren abla.
Hoş bulduk.
Hı hı. Şimdi birkaç tane sorum var ama videonun çok uzun olmaması için birleştire birleştire soracağım.
Tamam.
Hazırsan başlıyorum.
Başla.
Ne süredir Amerika'dasın? Yani oradaki eğitim sürecin nasıldı? En çok nerede zorlandın? En çok neye şaşırdın? Bunları bize bir anlatabilir misin?
Amerika'da ben 3 sene eğitim aldım. Amerika'ya Kasım'ın 2015 yılında geldim. 2015 Kasım'da geldim.
Hı hı.
İlk gelişim English as a Second Language, yani İngilizce öğrencisi olarak geldim. Türkiye'de de İngilizce zaten biliyordum. Buraya sadece hani buradaki yaşamı görmek, buradaki okulları görmek, deneyim elde etmek amacıyla 2 yıl, 2 aylığına gelmiştim.
Hı hı.
Diğer 2 yılımda burada tekrar üniversiteye yazıldım. Aslında 4 yıllık bir üniversiteydi ama Türkiye'de iktisat mezunuydum. Burada da benzer bölüm okuduğum için matematikti, ekonomiydi, böyle derslerimi transfer ettirdim ve 4 yıllık üniversiteyi 2 seneye düşürmüş oldum. Öyle bir eğitim aldım. Buraya geldiğimde en çok zorlandığım şey aslında dil oldu. İngilizce bilmeme rağmen, liseyi hazırlıkla okumuş, İngilizce bilen birisi olarak buraya gelmeme rağmen dil beni çok zorladı. Özellikle yani ilk bir ay, 2 hafta, bir ay çok zorlandım. Dili yuvarlıyorlar, anlamakta zorlanıyorsun, çok hızlı konuşuyorlar. Bizim öyle yani dizilerde, filmlerde gördüğümüz gibi anlaşılır bir İngilizceden ziyade aksanlı İngilizce konuşuyorlar gittiğin yerlere göre. O yüzden bunu anlamak biraz zor. Yani beni zorlayan en büyük şey bu oldu. Özellikle ilk bir ay. Daha sonra şaşırdığım en çok şey de bizim Türkiye'de hani kediye, köpeğe, sokaklarda bunlara çok alıştık. Sokak hayvanları kedi köpek bizde. Burada geyik, sincap, tavşan, tilki böyle şeyler hani sokak hayvanı.
Hepsi var.
Kedi ve köpek kesinlikle yok. Hepsi var, hindi var vesaire. Buna çok şaşırmıştım. Onun dışında tabii ki kültürel farklılıklarımız var. Mesela bizim Türkiye'deki olan hani kültürle buradaki kültür çok farklı. Biliyorsun Amerikalı ile evliyim. Yani onlarda yani bizim gibi adet yok, gelenek yok, görenek yok. Tek kutladıkları şey Christmas. Hani önem verdikleri ve Thanksgiving dinner'ları, Halloween vesaire öyle şeyler.
Halloween.
O farklılıklar var haliyle dinden dolayı vesaire.
Evet.
Yani onun dışında herkes aynı. Hepimiz insanız. Gayet sevecenler, sıcaklar. Hani yabancı olduğunu anladığında sana yardımcı oluyorlar. Aksanlı konuştuğunda hani anlamaya çalışıyorlar vesaire. Onun dışında kötü bir deneyimim olmadı. Gayet mutluyum burada yaşamaktan. Herkese de tavsiye ederim yurt dışını.
O zaman Amerika mevzusundan ya da önce şunu sorayım. Amerika'daki ekonomik durum nasıl? Yani nasıl geçti o sürecin? Onu sorayım, ondan sonra İngilizceye geçelim.
Tamam. Amerika'daki ekonomik süreç, burası kapitalist bir ülke. Yani kapitalizmin temeli. O yüzden her şey parayla.
Hı hı,
Yani her şey parayla zaten aynı Türkiye'deki gibi ama buradaki para anlayışı biraz daha farklı. Her şey ucuz geliyor ilk başta gözüne çünkü etiketlerde KDV dahil değil. Bizim Türkiye'de dahil.
hı hı.
Hani o yüzden diyorsun ki aa bu ne kadar ucuzmuş ama kasaya bir gidiyorsun üstüne vergi ekleniyor.
KDV.
O yüzden aslında ucuz değil hiçbir şey. Ekonomik durum aslında güzel. Şöyle güzel. Burada çalışma iznin varsa her şekilde para kazanabiliyorsun. Taksicilik yapabilirsin, pizzacıda çalışabilirsin. Kendini toparlayana kadar kendini çok rahat geçindirebilirsin. O konuda hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum.
Hı hı.
Ama buraya geliş süreci biraz para isteyen bir süreç ve Türkiye'nin durumu belli biliyorsun. Dolar kuru çok yüksek. Ne kadar paran olsa da Türk parasında ya dolara çevirdiğin zaman nereden baksan yarıdan fazlası eriyor. O yüzden buraya gelmek isteyenlere tavsiyem ekonomik açıdan buraya belli bir miktar parayla gelmeniz lazım.
Evet.
Eğer o paranız yoksa ve buraya öğrenci olarak geliyorsanız haliyle öğrenci vizesinde çalışma izniniz olmadığı için çalışamıyorsunuz ve ortada kalabilirsiniz.
Evet.
Eğer burada normal hani bir bölümde okuyorsanız, hani öğrenci İngilizce dil öğrencisi olarak gelmediyseniz staj yapabilirsiniz. O stajda para kazanabilirsiniz çünkü okul size çalışma izni veriyor ama 20 saatten fazla çalışamıyorsunuz. O yüzden biraz zorlanırsınız. Kesinlikle ve kesinlikle para burada çok önemli. Yani attığın her adım parayla, ulaşım özellikle küçük yerleşim yerlerinde arabayla olmak zorunda. Mesela ben Pittsburgh'da yaşıyorum. New York gibi bir ulaşım ağı yok. Otobüs, tren vesaire çok yaygın değil.
Hı hı.
Araban yoksa şehrin bir ucundan bir ucuna gitmek aşırı pahalıya geliyor. Çünkü taksi kullanmak zorundasın belli bir yerden belli bir yere.
Taksiyle gitmen lazım. Hı hı.
Daha sonra otobüse geçebiliyorsun. Ya da yürüyeceksin ama yürüyecek yer yok. Bunlar mesela farklı şeyler bizim ülkemizden. Bizde kaldırımdan bol bir şey yok. Ama burada kaldırım her yerde yok. O yüzden ekonomik açıdan nasıl diyeyim hem iyi hem kötü.
Ah.
Çalışma iznin varsa harika, kesinlikle iş bulabilirsin, her yerden para kazanabilirsin. Ama çalışma iznin yoksa belli bir miktarla parayla burada olmak zorundasın. Yoksa hayatın çok zor.
Hı. Yani bu etiketlerde KDV dahil değil mevzusu çok sinir bozucu bir şey olabilir tahmin ediyorum. Yani bu YouTube video yani bu YouTube videolarında gördüğümüz işte iPhone 12 300 dolar falan o kasaya gidince 500'e çıkıyordur herhalde yani sallayarak söylüyorum.
Sonradan ekleniyor. <chuckles> 12.500 oluyor. Aynen öyle. Hazırlıksız yakalanıyorsun yani.
Yani evet.
Ben ilk geldiğimde çok şaşırmıştım ona mesela.
Şeylerde de öyle sanırım. Restoranlarda falan da öyle.
Tabii canım. Yani hiçbir şey, yani fiyatını gördüğün hiçbir şey KDV ekli değil. Yani hiçbir şeyde KDV ekli değil.
Evet, bu da aklımızda bulunsun.
Her şey kasada oluyor. Aynen, aklınızda bulunsun.
Hı hı. Peki şöyle, bu benim en çok merak ettiğim sorulardan. İngilizce eğitimi nasıl olmalı ve İngilizce konuşurken nelere dikkat etmeliyiz?
İngilizce konuşurken açık ve net olmaya dikkat etmelisin. Eğer kendinden çok emin değilsen kesinlikle uzun cümle kurup milletin kafasını karıştırmaya çalışma.
Hı hı.
Çünkü biz zaten aksanla konuşuyoruz. Ne kadar çok iyi de İngilizce bilsen o aksanın hep oluyor bir şeyleri söylerken ve uzun cümle kurmaya çalışıyorsan eğer insanların kafası karışıyor. Bu sefer seni anlamıyor demek istediğini. Özellikle özellikle İngilizce konuşurken Türkçe düşünmemeye çalış. Bu çok zor bir şey biliyorum ama o Türkçe lobunu kapatmaya çalışman gerekiyor. Çünkü Türkçenin cümle yapısıyla İngilizcenin cümle yapısı çok farklı. Yani bir oradan kafa karışıklığı geliyor.
Evet.
Bir de Türkçe düşündüğün zaman özellikle söylemek istediğin şeyi söyleyemiyorsun. Bu çok zor oluyor. Heh.
İngilizceyi öğrendiğim zaman o Türkçe düşünüp İngilizce konuşma mevzusunun yanlış olduğunu çözdüğüm zaman çok hızlı ilerlemiştim. Yani 4 aylık eğitimimi onu çözdükten sonra belki de bir ayda falan bitirmiştim.
Aynen, çok doğru. Çünkü yani öyle bir şey ki mesela ben burada sigortacıyım biliyorsun. Benim müşterilerimin çoğu Türk.
Hı?
Bütün gün Türkçe konuşmak zorunda kalıyorum bazen kendi ofisimde. Eve geliyorum. Eşim Amerikalı bu arada. Sen de biliyorsun, arkadaşların da bilsin. Eşim eve geldiğim zaman bana diyor ki ne konuşuyorsun anlamıyorum. Çünkü bazen ağzımdan Türkçe cümle çıkıyor farkında olmadan.
Evet.
Sen yine bütün gün Türkçe mi konuştun diyor bana. <laughs> Yani o yüzden hani o Türkçe lobunu kapatmanız lazım. Çünkü kafa karıştırıcı oluyor. Türkçe düşündüğün için İngilizce tam söyleyemiyorsun. Bir de aksan girdiği zaman içine bu karşı taraf için çok anlaşılmaz hale bu sefer karşı taraf sinirleniyor, sen sinirleniyorsun. Hiç anlaşamıyorsunuz.
Hı hı.
Yani gramerden ziyade açık ve net olmaya bakın. Çünkü gramerde konuşurken genellikle günlük yaşamda en fazla past tense kullanıyorlar. Yok past perfect tense, perfect perfect past tense vesaire vesaire.
<laughs>
Bunlara çok girmiyorlar.
O İngilizceyi İngiltere kraliçesi bile unuttu artık.
Bunlar özellikle yazı dilinde. <laughs> Yani bunlar genellikle yazı dilinde çok önemli.
Evet.
Yani bir ödev yapacakken, ödev yaparken gramere dikkat edeceksin.
Bir essay yazarken.
İşte doğru kelimeyi doğru şekilde yazdığına spelling diyorlar. Spelling'ine dikkat edeceksin vesaire. Bunlar yazı dilinde çok önemli. Konuşurken çok önemli değil. Tabii ki önemli. Ama karşı taraf seni anladığı sürece zaten karşı taraf diyor ki onu öyle değil böyle söylersen daha doğru olur diye seni düzeltiyor ve bir daha unutmuyorsun.
Evet. Hı hı.
Ama işte dediğim gibi araya biraz Türkçe girdiği zaman hop İngilizce konuşma tarzın, İngilizce cümle kurman, bir şeyi mutlaka atlıyorsun. Yani ben de çok iyi değilim.
Evet evet.
6 senedir buradayım.
Eve geldiğim zaman kocam beni anlamıyor yarım saat bütün gün Türkçe konuştuğu zaman. Yani o yüzden
Ya evet, bir de şey oluyor. Atıyorum konuşuyoruz konuşuyoruz, araya Türkçe bağlaç ekleyip devam ediyoruz. Halbuki koymaman lazım.
Onu da yapıyorum. Yani Ebrum mesela şunu ye diyeceğim İngilizce, arada ye diyorum mesela. Bana diyor ki ne diyorsun? Ye, eat, eat mi dedin bana diyor mesela.
<laughs>
Yani oluyor böyle şeyler.
Evet. Peki bu İngilizce hayatını, senin hayatını ne yönde etkiledi?
Benim hayatımı çok olumlu yönde etkiledi. Yani özellikle Türkiye'deyken hani lisede bir sene İngilizce okumak yani muhteşem bir duygu. Çünkü hiç bilmediğin bir kültürle, hiç tanımadığın bir kültürle, yani o kültürde yetişen bir insanla iletişim kurup onu öğrenmek inanılmaz bir haz veriyor insana.
Hı hı.
Özellikle iş hayatımda, yani bankaya annenle çalıştım zaten biliyorsun. Annem benim müdürümdü.
Evet.
Yani bankaya yabancı birisi geldiği zaman müdürüm gelip bana o yabancı kişiyle konuşmayı soruyor. Yani bu inanılmaz bir haz veriyor bir kere.
Hı hı.
Yani onunla iletişim kurmak, işlemini bitirmek, hani yani seni kendini inanılmaz önemliyse, egoist oluyorsun yani onu söyleyeyim.
<laughs> Evet, evet bana da söylüyorlar onu çok.
<laughs>
Ya tamam iyi ki bir İngilizce biliyorsun falan ama hoşuma gidiyor yani ne yapabilirim?
Ay, İnsanın hoşuna gidiyor gerçekten.
Hı hı.
Çünkü yani iletişim kuruyorsun. Ya bu çok önemli bir şey. Hiç yani bilmediğin bir dil, bilmediğin bir şey ya bir şekilde öğreniyorsun onu ve o insanla anlaşabiliyorsun.
Evet, evet çok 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 keyifli oluyor.
Bu eğitimin karşılığını almak insana haz veriyor.
Hı hı.
Kimse kusura bakmasın yani.
Evet. <laughs> Evet yani bu ego değil aslında.
Burası doğru. Ve
Aldığımız keyfin dışa vurumu arkadaşlar. Lütfen artık egoist demeyin bize. <laughs>
aynen doğru söylüyorsun. Kesinlikle doğru cümle bu. Çünkü yani mutlu ediyor insanı.
Evet çok.
Onun işini halletmek aynı şekilde o karşı tarafındaki insanı da mutlu ediyor. Aa evet ya sonunda dilimi bilen, benimle anlaşabilen birisi var diye.
Evet çok şaşırıyorlar.
Gerçekten keyif veriyor insana. Aynen keyif veriyor. Yani o yüzden bu dili bilmek aynı zamanda karşı tarafın kültürünü öğrenmek, yani onunla iletişim kurmak gerçekten güzel bir şey yani.
Evet.
Benim hayatımı çok olumlu yönde etkiledi. 6 senedir burada yaşıyorum. Şimdi benim farklı bir dil konuştuğumu bildiğin zaman insanlar sana hayranlık duyuyor. Yani güzel bir şey bu. Ha, güzel bir haz veriyor.
Evet.
Başarmak insana güzel bir haz veriyor. Bu bir başarı.
Peki buradan oraya gelmek isteyen çok fazla genç var. Sadece buradan değil yani dünyanın her yerinden. Dediğim gibi benim sorduğum soruların yarısı Polonyalı bir arkadaşımdan geldi. Oradan da Amerika'ya gelmek isteyen çok fazla genç var.
Hı hı.
Yani belki bu izlediğimiz dizilerden falan filan etkilenmişizdir bilmiyorum. Sen bu gençlere ne tavsiye vermek istersin?
<chuckles>
Gelmeyin diyormuşum.
Aa, <chuckles> ya tavsiyem şu, yani Türkiye, Polonya'nın durumunu bilmiyorum ama Türkiye üzerinden hani örnek vereceğim.
Hı hı. Bizden daha iyi.
Ben buraya 2015 yılında, aynen, 2015 yılında geldiğim zaman dolar kuru çok düşüktü. Yani bir Türk lirasıyla Yaklaşık 75 sent falan alabiliyordun. Yani 1 dolar 2 lira falandı. O civardaydı.
Hı hı.
Şimdi 1 dolar inanılmaz rakamlarda. Verebileceğim en büyük tavsiye para biriktirin. Yani çünkü buraya parasız gelmek çok zor. Burada her şey para, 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 para. Attığın her adım para. Her şey ufak tefek, ufak tefek gidiyor. Ucuz gibi görünüyor ama çok paranız gidiyor gerçekten. Okullar çok pahalı burada. O yüzden hani parasız zaten gelmen imkansız. Çünkü konsoloslukta vize görüşmesine gittiğin zaman senin finansal durumuna bakıyorlar.
Banka hesaplarına bakıyorlar.
Seni banka hesaplarına bakıyorlar, ailenin mal varlığına bakıyorlar, annenin babanın gelirine bakıyorlar veya seni kim destekleyecekse onların finansal gelirlerini istiyorlar. Bu yüzden de hani para biriktirmek gerçekten çok önemli. Verebileceğim en büyük tavsiye bu. Eğer paranız varsa çoktan yurt dışına çıkabilecek, yani size verebileceğim en güzel tavsiye okul araştırın önce kendinize. Gitmek istediğiniz yeri araştırın. Çünkü hayat burada büyük şehirlerde özellikle gördüğümüz filmlerde Chicago'ydu, New York'tu, Miami'ydi, Los Angeles'tı. Bunlar çok pahalı şehirler. Buralara gitmenizi kesinlikle kesinlikle tavsiye etmem. Neden derseniz, yani ben mesela Pittsburgh, Pennsylvania'da da yaşıyorum. Buraya gelmemin tek sebebi arkadaşım buradaydı. Ev bulmak çünkü çok zor ilk gelenler için. O yüzden bir tanıdığınız yoksa iyi araştırmadan sakın sakın gelmeye çalışmayın çünkü ev bulamazsınız. Herkese ev vermiyorlar burada. Özellikle burada bir geçmişiniz yoksa bir yıllık geçmiş burada çok önemli. Burada güzel bir sitede oturuyorum. Güzel bir hani alanda oturuyorum. Otoparkım bedava, yüzme havuzum var, basket saham, tenis kortum, yürüyüş alanım, her şeyim var. Bu 2+1 kocaman eve 1170 dolar para ödüyorum. Eğer bu ev New York'ta olsaydı benim başlangıcım daha küçüğü, otoparksız, yüzme havuzsuz, hani tenis kortsuz vesaire 5000 dolar, 4000 dolar. Ve belki de bulduğum ev stüdyo daire olurdu. Yani en büyük fark zaten buradan geliyor kalacak yerden.
Konum çok önemli.
Aynen öyle.
O zaman yavaş yavaş videoyu kapatıyorum ben. Çünkü sorum kalmadı. Eklemek istediğim bir şey varsa.
Eklemek istediğim sadece şu var. İngilizce öğrenmemiş olabilirsiniz lisedeyken veya üniversitedeyken ama bunun için geç değil. İngilizce öğrenmenin çok kolay bir yanı var. Bir sene boyunca lütfen yabancı diziyi İngilizce altyazıyla izleyin. Kendinizi sıkın. Olayların gidişatından nasıl anlayabilirsiniz, ne anlayabiliyorsunuz? Bu şekilde takip edin. 3-4 ay çok zor olacak, hiçbir şey anlamayacaksınız ama farkında olmadan anlamaya başladığınızı fark edeceksiniz. Bir sene sonra belki de ufak tefek cümleler kurup kendinizi anlatabilir hale geleceksiniz. Yani İngilizceyi bir öğretmenle, kursla öğrenmek zorunda değilsiniz.
Yani bir sene kendinizi sıkıp yabancı diziyi yabancı altyazıyla izleyip anlamaya çalışırsanız her gün 1 saat, 2 saat, daha sonra ufak ufak çocuk kitaplarıyla okuyup başlamaya başlarsanız kendi kendinize sözlükle bunu çok çok rahat halledebilirsiniz.
İşte atıyorum açıyoruz diziyi izliyoruz. İşte İngilizce kursundan çıkıyoruz. İngilizce kursunun içinde İngilizce konuşuyoruz. Kapıdan çıktıktan sonra gene Türkçe. Yani onun için sürekli pratik yapmak gerekiyor ve hani şimdi şöyle bir şey var.
Heh,
Belki bunlar veya benim evimdekiler değil ama teknoloji olarak insanların elinin altında artık milyarlarca dolarlık yatırımlı teknolojik aletler var. Hani atıyorum ben öyle yaptım. Maria ile de öyle tanıştım. Yani bir aplikasyon indirip bir yabancı arkadaş edinip onunla da konuşmak çok daha geliştirir bence İngilizceyi.
aynen öyle.
Yani ben
Hem kültürünü öğrenirsin, hem kendini taze tutarsın, hem arkadaş olursun.
evet hem de kültürleri öğreniyorsun.
Yani bunlar güzel şeyler.
Hı hı.
Kesinlikle devam edin.
Evet. Yani evet şimdi hı hı.
Teknolojiyi olumlu kullanın yani. İkinci tavsiyem de üniversite öğrencileri. Erasmus imkanınız varsa lütfen lütfen Erasmus yapın.
Erasmus.
Yani yurt dışına benim gibi gelmek zorunda değilsiniz. Yurt dışı deneyimi okuldayken elde edebilirsiniz ve okul belli bir miktar size burs da veriyor gitmeniz için.
Evet. Hibe veriyor.
Hangi ülkeye gitmek istiyorsanız, Amerika olması şart değil. Avrupa'da nereye gidebiliyorsanız lütfen lütfen gidin ve bundan korkmayın.
O zaman ben yavaştan videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu tip içeriklerden daha fazla çekmeye çalışacağım. Böyle bilgilendirme amaçlı üniversite bölümleri olsun, dil anlamında olsun. Bu yüzden kendini geliştirmek isteyenler varsa, bu videolarımı izlemek isteyenler varsa kanalıma abone olursa çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de aynı şekilde mutlu olurum. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Ceren abla sana da geldiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Maria da soruları gönderdiği için en azından yarısını o gönderdi bana. Maria'ya da o yüzden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.